Sezin çok gerildi. <laughs> Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün Denizlere geldik. Şimdi Sezin bana makyaj yapacak. Profesör ne abi, profesyonel bu konuda. Şimdi bir şey sürdü, onu göstersin. <laughs> Bir saattir tripodumu çözmeye çalışıyoruz çünkü bu. Evet, nasıl göster? <laughs> Bu işte, anladınız.
Bunu sürdük nemlensin diye. Sonra şimdi concealer'da şu süreceğim.
Evet.
Süreyim.
Bohça gibi her yere sıkıyorum.
Koyu mu geldi sana bu? Açık.
Açık geldi. Şeye benzedim. <laughs>
Böyle gözüktüğünü bilmiyordum. En azından.
Makyajın sonunda neye benzeyeceğimi merak ediyorum.
Senin ne oldu? Ne dersin?
Bence de oldu. Sadece bir tık daha dağıtalım göz kapaklarıma falan. Zaten ruh gibi oldu. <laughs> Tripod aldım arkadaşlar. Bir saattir onu çözmeye çalışıyoruz.
Bela.
Hani olmadı. Yapamadık, beceremedik. Burada tırnaklarım nasıl olmuş? TikTok'tan yine linç yedim. <laughs> Abi Zeynep Su da yapıyor şeylerini buralarına. Ben hiç anlamıyorum o ne işe yarıyor.
Ben odamda sıkıldıkça makyaj yapıyorum.
Evet, o da öyle. Makyaj yapıyor ve TikTok çekiyor. Başka hiçbir şey yapmıyor. <laughs> Ellerim yaptı. Rengi güzel çıkıyor.
Çok güzel duruyorlar ama. Evet, arkadan ışık geliyor ya. Çok iyi değil mi şuradan çıkmam?
Sonra. Evet.
Güzel. <laughs> Abi çok güzelsin ya.
Sen daha güzelsin.
İkisi farklı mı oldu?
Anlamıyorum burada.
Pudra sürmeyeyim. Pudra biraz riskli. Ben sürmüyorum.
Sür istersen çok az. Ben evde Zeynep Su bazen sürüyor bana.
Bence kötü gitmiyor ama şu an doğal duruyor yani.
Bence de. Evet.
Hani o kadar.
Abi evde 10 tane falan palet var. Şey falan almış, disco paleti falan almış bir tane. Renk şeyler var. Gerçekten hani deli olursun. Bayağıdır vlog çekmiyordum. Şu an daha iyi oldu. Evet.
Aynen. Ona hiç hazır değil. Hiç.
Birine eyeliner çekiyor muydun hiç?
I don't know. Ama bu kolay.
Olmadı mı?
Çok düz bir çizgi, nasıl kalınlaştıracağımı <laughs> bilmiyorum.
İnce olmuş.
Çok onu.
Şey bu. <laughs>
Mısırlılara benziyorsun.
İlk yaptığın kalsaydı daha iyi. <laughs> Ama şey yapabilirsin.
Abi o da çok kötüydü.
Şöyle bir şey yapabilir misin?
Tamam, yaklaş bana. <laughs> Şunu bir yere sabit. Hiçbir şey değişmedi değil mi? Neyse, rimel de en azından gözükmez. Ben gerildim.
Bu güzel oldu ha.
Yamuk.
<laughs> Buradan mı yapsam? Sezin. Kendime hiç güvenmedim. <laughs> O kadar hiç çekmedim ki eyeliner kendime.
Benim tek...
Daha kötü bir makyaj. <laughs> Ama eyeliner yapmaya çalışıyorum. Daha da kalınlaştırdın.
Bak
Yani tam bir şey olmaz yani.
karanlıkta olacağız yine. Neyine makyaj yaptık ben onu da anlamadım da.
Sezinle video çekmek istediğimiz için. Bir şey diyeceğim ya. Biraz garip duruyor şu an.
Bence şunu biraz daha kaldırırsam.
Şu okey. Cevap vermeyeceğim.
Bence şu an iyi bak. Bilemedim ama şurayı alırsam bence gayet okey.
Rimel sürelim, zaten hiçbiri gözükmeyecek. Aslında sana şu çok yakıştı. Rimel kendin sür.
Abi. Ben ve olmayan makyaj. Oldu mu?
Çok güzel oldu.
Ama güzel durdu. Ben beğendim.
Bence de.
Güzel, ne dersin?
Fena olmamış ha. Işık tam olarak nereden iyi geliyor anlamadım ama. Kötü olmadı.
Değil mi?
Tamam, evet bu kadar.
Geldik.
15-20 dakika sonra makyaj yaptık.
Ama güzel oldu, değil mi?
Güzel oldu da ben şeyi anlamadım.
Şu biraz... <laughs>
Video çekilişi çok güzel. Yukarıda gece karanlık.
Ya güzel oldu ha.
<laughs> Yıldızların ışığı yüzüne vurmayacak.
Evet işte. Neyse olsun, değişiklik oldu.
Ya işte çekmeyeceksin.
Arkadaşlar sabrım kalmadı. Gerçekten sabrım kalmadı.
Benim de şu makineyi çözerken hiç sabrım kalmadı bu arada.
Abi bir saat bak 1,5 saat tuvaletteyiz. Şurada 20 dakika kestirdim.
Tuvaletteyiz dedin.
Kestirdin mi?
Tuvaletteyiz.
Tuvalettesiniz.
Evet.
Yalan söyleme.
I'm not afraid anymore. Şimdi bunu YouTube'a mı koyacaksın?
Evet.
Desene ünlü oluyor. Burada barbekü var.
Keseriz seni, merak etme.
Beni keserseniz ünlü olamazsınız.
Banlıyormuş falan. Abi linç yedim yine, biliyor musun?
Kimden?
Kimden? <laughs> TikToker'dan.
Fucking with you. Niye yedin?
Ben sana demiştim. Bana demiştin ya.
Ne demiştin?
Soruyorsun. Soruyorsan niye aynısını yaptırmıyorsun falan diye.
Ha evet. Ben öyle bir şey demedim. Sen öyle dedin.
Sen dedin. Sen demedin mi?
Ben
<laughs>
Sen hayır, WhatsApp'ta bugün söyledin ya.
tırnak.
Aa, onu Meva da sormuş olabilir. <laughs>
Hayır, ben dedim ki bu yeşili yap dedim. Algılı yeşili.
Ya ama dalgalı işin aynısını yaptın yani.
Sadece rengi farklı. Niye linç yedin o zaman?
Evet abi. İşte hani bizim fikrimizi Evet.
O zaman niye sordun diye mi? Sıkıldım. Ne yapayım? Barbara, bu YouTube kanalını ele biz geçirelim. Bunları koyma ya. İnsanlar izlemez beni. Ben sana söyleyeyim.
Hadi o zaman ne yapalım?
Oo çok şükür, hadi o zaman diyor bir de. Yalnız snackleri.
Ya şuna sinek demin atıştırmalık.
Ne dedin? Atıştırmalık değil, snack.
Amerika'dan gelmiş işte.
Tamam, Amerika'ya gitti.
Anladık tamam.
Kapatalım. Bye.
Evet arkadaşlar, şimdi biz şat oyunumuzu oynayacağız. Ama videonun çok uzun süreceğini düşündüğüm için videoyu editlerken sizin de oylamanızı alaraktan bir karar vereceğiz. Eğer bu videoyu şu an koyuyorsam, bu videoyu şu an izliyorsanız şat oyunu ayrı gelecek. Devamını ertesi gün olarak çekeceğiz. Bilgilendirmesini yapmak istedim. Öpüyorum sizi. Günaydın arkadaşlar.
Tamam sen Günaydın.
Günaydın.
Deniz Hanım bize sofra hazırlamış.
Yalana bak.
Deniz Hanım yalan.
Sesini daha çok hazırladı.
Sezin hazırlamış.
Lütfen.
Ellerine sağlık.
Ay şey yapıyoruz artık. Bir Bodrum'da Ece yapmıştı kahvaltı. Şimdi Deniz yaptı diyelim hadi.
Bodrum'da Ece mi yaptı kahvaltıyı?
Hatırlamıyor musun? Gitmiştik de Bodrum'a kocaman
Hatırlamıyor musun Ece'nin evine gittik
Ha o
kahvaltı.
Bodrum'da.
tamam ben bizim evde sandım.
Ece hayatın kahvaltısını hazırladı orada.
Çok güzeldi.
Manyak güzeldi o.
Evet, oyunumuzun adı ne?
Morning.
Finish the lyrics.
Tamam.
Şey yapsana, good morning aşkım.
Abi çok güzelmiş şey.
Good morning.
Number.
I was lightning before the thunder, thunder, thunder. Here come number.
Lightning.
I was lightning before the thunder.
Lightning. Thunder. Böyle miydi bu?
Bunu bilmiyordum.
Ben de bunu bilmiyordum.
Sen lirikleri bilmiyor musun?
Evet abi.
Kesin laf var.
Görmedim. Ben de bilmiyorum.
Ha.
Bunlar sözü yoktu bence.
No.
Peki şarkıların sözlerini yanlış biliyorum.
Ben söz yok.
¿Y dónde está mi gente?
Ey, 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 un, dos, tres.
Dans.
I don't wanna be alive.
I don't wanna be alive. I just wanna die.
Ama vallahi öyle bir şey var.
Evet abi. Die falan vardı o şarkıda. <laughs> Sezin bak bana. Bana bakın.
Barbaros Ece sıra sende.
Ben dans edemiyorum Sezin. Bu arada sizi 0,5x açıyla çektim ve Hayır, baya güzel görünüyor.
Çok mu komik duruyor?
Güzel biz dans ediyoruz, o kadar güzel görünüyor ama.
Ece seni de koyacağım. Sen de dans edeceksin.
Abi vaka vakayı aç.
Vaka vaka.
Vaka vakayı aç ne olur.
Vaka vaka.
E e vaka vaka e e.
Ay bu 4 kişilik grup gelin.
4 kişilik. Hadi Ece.
Ya.
Ece hadi Karam geliyor bak.
Başladık.
Nerede?
Ben şu saçlıyım, uzun saçlıyım.
Ya.
Ben hangisiyim? Ben şuradakiyim.
Karam diyor ki bunlar ne yapıyor? Telefonu nereye koyayım? Dur.
Şuraya koy.
Ama kendimizi tanıtmamız lazım şimdi. Ben buradan Barbaros.
Ya sen
Kırmızı şortlu.
Çorumlu burada. Ece sen niye cips yiyorsun? <laughs> Oops, I did it again.
Ben tartımı çıkartacağım.
Ya.
Oh baby, baby.
Tezinin altına kaçan yiyeceklere karşı en güçlü tutuşu sağlar. Size de tadını çıkarmak kalır.
Dans yeteneklerim. Olmayan dans yeteneklerimi size gösterdim az önce. Bir şey diyeceğim, makyajımı çıkarayım ben değil mi birazdan?
Makarena. Evet arkadaşlar, boncuk batağına düştük yine.
Yapacağım o zaman ben. Ya evet.
Bakın.
Ama ben ne yapacağım şeyimi?
Bunu yaptım. Sezin videomuzu editliyor. Videomuzu <laughs> editliyor. Evet bakın bunları da yaptım.
For you, you were happy.
<laughs> Hepsini gösteriyorum şimdi. Bakın. Böyle.
No. Bu ne?
Bakın.
Bu uyumu.
Evet arkadaşlar günaydın. 2 gündür makyajla uyuduğum için alnımda sivilce çıktı.
Ne suyunu
Böyle geçiyor ya.
hissediyor musun be?
Evet geçerken hissediyorsun. Çok az da çok hissediyorum.
Hiç öyle takmadım ama yani gördükçe şey oluyorum, huylanıyorum.
Evet arkadaşlar hepinize yeni bir günden merhaba. Denizlerden ayrıldım. Şimdi Erem'le buluştum. Kahve içtik. Şimdi direksiyon dersine gidiyorum. Belki çekerim direksiyon dersini de. Bu videoyu bitireceğim bugün. Editlerim. Şato'nun editine başladım. Kendisi bir saat olduğu için beni çok yoruyor. Onunla uğraşacağım. Bayağı bir uğraştırıyor beni. Çok ince edit yapmam gerek. Bayağı uğraştırıyor. Falan filan. Şimdi direksiyon dersine yürüyorum. Yürüyüşümüzü yapıyoruz, günlük yürüyüşümüzü. Ben genellikle böyle, yani bizim oralarda olduğumuz zaman uzun mesafeli yerler için demiyorum ama kısa mesafeli yerleri tercih ettiğim zaman genellikle yürümeyi tercih ediyorum. Çünkü yani ne gerek var taksi kullanmaya ya da işte dolmuşa falan, zaten bir senedir binmiyorum bu koronadan dolayı. Öyle yani. Ve çok garip hissettim şu an, o kadar fazla insan bakıyor ki neyse. Öyle.
Evet, Ece ile direksiyon dersindeyiz. Ece, nasıl gidiyor dersler?
Çok iyi.
Hocandan memnun musun?
Çok memnunum.
<laughs>
Gerçekten çok memnunum.
Teşekkür ederim. Ne zaman alıyorsun ehliyeti?
Haftaya inşallah.
İnşallah sınavım var.
Evet.
Hadi bakalım, güveniyorum sana. Geç.
Ben de kendime güveniyorum da biraz gerilmeye başladım.
<laughs> Başarılı olacağına inanıyorum.
İnşallah.